Evet, demek ki metot etüdünün yapılışı ile ilgili 3 aşamayı şöyle sıraladık. Metot etüdü yapılacak işin seçilmesi. Seçim kriterlerinden bahsedeceğiz ve seçim konusunu uzun uzun anlatacağız. İkincisi, seçilmiş bir işi kaydetmek. Kaydetme konusunu da uzun uzun anlatacağız. Peki, kısaca bu kaydetmek kelimesi nasıl ifade edilebilir? Eldeki yöntem ile ilgili bütün bilgilerin doğrudan gözlem yoluyla. Eldeki yöntem, mevcut yöntem, mevcut metotla ilgili bütün bilgilerin doğrudan gözlem yoluyla kaydı. Üçüncü iş nedir? Bu kayda bakarak istediğimiz yerde artık, ister atölye zemininde, ister büromuzda, ister evimizde inceleme ve eleştirme, tetkik ve tenkit dediğimiz bir aşama var. Yaptığımız şey, kayıtlara bakarak diyoruz ki şematize kayıtlar ile sembolik bir ifade kazanmış, sade bir ifade kazanmış olan mevcut metoda bakarak onu eleştirel bir bakışla, tenkitçi bir gözle, sistemli bir şekilde ve amaca uygun bir şekilde incelemek. Dördüncü husus, bu metot etüdü prosedürünün dördüncü maddesi artık arkadaşlar yavaş yavaş kendiliğinden, eğer siz şematize kayıtlarınıza bakarak eleştirel bir gözle ve amaca uygun bir şekilde, tenkitçi bir şekilde yaklaşır ve mevcut metodu eleştirmeye başladıysanız kendiliğinden dördüncü madde ortaya çıkar. Nedir dördüncü madde? Geliştirme aşaması. Mevcut şartlar altında eldeki imkanlarla bütün ihtimalleri göz önüne alarak pratik ve ekonomik bir yöntem geliştirmek. Bunu bize zaten üçüncü aşamada yaptığımız şeyler verir. Beşinci aşama tatbikattır, uygulamadır. Şurada ekranda görüyorsunuz. Teklif onaylandıktan sonra uygulamaya koymak. Yani burada hızlı geçtik. Dördüncü madde geliştirme dediğimiz şey üçüncü madde ile birlikte cereyan eder ve bunun da üzerinde zaten geniş olarak duracağız. Ama diyelim ki bu geliştirdiğiniz metodu üst amirlerinize, üstlerinize tasdik ettirdikten sonra Yeni bir şematize yöntemle o mevcut metodu da yeni bir şekilde o mevcut kayıt teknikleriyle kayda alır, o kayda göre de işlemi takdim ederseniz, bir prezentasyon, bir sunuş yaparsanız üstlerinize, o zaman o kabul görecektir. Diyeceklerdir ki peki aslanım sen bunu uygulayabilirsin. İşte o zaman tatbikata koyacaksınız el birliğiyle ve başlayacaksınız izlemeye. Ve altıncısı uygulamaya düzenli olarak kontrol ile izlemek. Uygulamayı düzenli olarak kontrol ederek izlemek. İzleyince ne olacak arkadaşlar? Bu mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin ve dünyadaki bütün milletlerin, devletlerin kanunlarında da var. Kanunlar bir müddet sonra yeniden gözden geçirmeye tabi tutuluyor. Değil mi arkadaşlar? Demek ki siz mevcut metodun da aksaklıklarını izlemek suretiyle, revize etmek suretiyle sürdürme çalışmalarını, idame çalışmalarını efendim yapabilirsiniz. Biz buna da ne diyoruz? Geliştirme, tatbik ve takip diyoruz. Kısaca özetleyecek olursak, metot etüdünün prosedüründe artık siz, ben de size bu noktaya kadar getirdim, teorik olarak anlattım, anlattım, metot etüdü şudur, mevcut usuldeki lüzumsuz yorgunlukları, efendim lüzumsuz işleri ve yorgunlukları bertaraf etmektir. Konstrüksiyonu geliştirmektir. Efendim işlem, proses, süreç bunları düzeltmektir. İşlem sırasını ıslah etmektir. Çalışma şartlarını değiştirmektir. Yerleştirme düzenini iyileştirmektir. Amaçlar bunlardır ama metot etüdünün prosedürü hangi aşamalardan geçerek bizim bu işi yaptığımız şöyledir dedik. O şöyledir anlatıyorum şimdi. Seç, işi seç. Sakın bütün işleri birden yaparım diye girme olaya. İşi seç, seçilmiş işi kaydet. Kaydedilmiş işi tetkik ve tenkit et, geliştir, tatbik et ve takip et. 6 madde. Şimdi geliyorum. Aydın'ın yanındaki arkadaş neydi adın oğlum? Taner. İşin seçimiyle ilgili metot etüdü yapılacak işin bazı faktörler göz önüne alınarak seçilmesi bir, ekonomik faktörlere bağlıdır. İki, beşeri insanla ilgili faktörlere bağlıdır. Üç, 21. sayfada teknik faktörlere bağlıdır. Yani ne demek? Ben hangi işten metot etüdü yapmaya başlayacağımı bile öyle gözüme kestirdiğim işi yaparım diyerek başlamayacağım. İş bağıra bağıra, iş bağıra bağıra diyecek ki benim astlarıma metot etüdü uzman ekibinden önce mühendislere, herkese iş Bir feryat ederek, feryat figan ederek diyecek ki beni metot etüdü çalışmasına konu olarak seç, ilk iş olarak seç ve benden başla diye adeta bağırmaktadır. Ne demektir adeta bağırmak? Ekonomik olarak o kadar sebepler vardır ki o işten başlamalısınız. Çabucak bir şeyleri düzeltip kâra geçmek, zarardan kurtulmak vesaire için. Veya şöyle bağırmaktadır. O kadar tehlikeli, o kadar insanların canını sıkan pis, kirli işler söz konusu ki ve tehlike söz konusu ki ve yorgunluk söz konusu ki biz buna beşeri faktörler diyoruz. Yine iş orada beni seç diye bağırmaktadır. Yine 21. sayfada gördüğünüz gibi teknik faktörler. Teknoloji öyle değişmiştir ki iş ben köhne teknolojiyle yapılmakta olan bir işim diye bağırmaktadır. Sesini duyurmaya çalışmaktadır. Ve siz teknik faktörlerin değişimi karşısında hala o teknolojiyle, o teknik bilgiyle, o teknik donanımlarla o işi yaptığınız için hata etmektesiniz. Ve işte size feryat ile sesini duyurmaya çalışmaktadır. O zaman diyoruz ki arkadaşlar biz, gelin şu işin seçimine tesir eden faktörleri, biz 3 başlık altında toplayalım. Birisine diyelim ki işin seçimine tesir eden faktörler ekonomik faktörlerdir. 7 maddedir. Beşeri faktörlerdir, 2-3 maddedir. Teknik faktörlerdir, 2 maddedir. Bunları madde madde, isim isim saymamız gerekir. Ben sınav sorusu soruyorum. Diyorum ki işin seçimine tesir eden faktörleri söyleyiniz diyorum. Arkadaşlar bana diyor ki ekonomik, beşeri, teknik. Bitti. Hayır, o faktörlerin sıfatı, özelliği, faktörlerin ismi, cismi kendisi değil. Evet, şimdi Taner değil mi yavrum? Evet, ekonomik faktörleri bir bir bize söyle.
Ekonomik faktörler. Bir, darboğaz problemi.